Yukarıdaki şekilde x uzunluğu sorulmaktadır. Merkezden teğete indirilen yarıçaplar teğet değme noktalarında diktir. AOCB kare olacaktır. İkizkenar dik üçgen olduğundan dolayı bu uzunluklarda 6'yı kök 2'ye bölerek 3 karekök 2 cm olacaktır. Teğetlerin eşitliğinden dolayı bu uzunlukta x olur. ODEC deltoid olduğundan köşegen açıortay olur. OCD eşkenar üçgen olacağından 60 derece 30 30 diye bölünür. ODE 30 60 90 dik üçgeni olur. 60'ın karşısındaki kenarı kök 3'e bölerek 30 derece karşısındaki kenar bulunacağından 3 kök 2'yi kök 3'e bölersek kök 3 ile çarparak paydayı kökten kurtaralım. 3 karekök 6 bölü 3 o da eşittir kök 6 santimetre olmalıdır. Cevap D seçeneğidir.